Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl Minecraft'ta mod kurabileceğinizi göstereceğim. Ben size aşağıda şu Minecraft'ın linkini ve Forge'un linkini vereceğim. Şu mod klasörünü de indirebilirsiniz. Bunun linkini de vereceğim. Adını tabi klasör 2 yapmayacağım. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi göstereyim. İlk başta size aşağıdaki linkte verdiğim Minecraft'ı açıyorsunuz. Yükledikten sonra. Sonra işte giriş yapıyorsunuz. Buradan hangi sürümde mod yapmak istiyorsanız, hangi sürümde modlu oynamak istiyorsanız o sürüm seçiyorsunuz. Şimdi yükleniyor. Forge'u bu yüklendikten sonra kuracağız. Bu arada arkadaşlar Forge'u her sürümde yükleyebilirsiniz. Ben size her sürümde linkini vermeyeceğim ama sitesini vereceğim. Siz de her sürümden indirebilirsiniz. Dur. Heh, yüklendi burada. Tamam, direkt kapatıyorsunuz açıldığı anda. Buradan Forge'un üzerine tıklıyorsunuz. Çift tıklayıp sonra buradan evet diyorsunuz. Buradan OK deyip yüklenmesini bekliyorsunuz. Yüklensin. Biraz uzun sürebilir. Çünkü modları şey yapacağız. Yani önemli bir şey mod için. Başarıyla yüklendi gibi bir şey diyor. Minecraft'ınızı açıyorsunuz tekrar yüklendikten sonra. İşte giriyorsunuz. Buradan Forge'u seçiyorsunuz ve size Forge sürümünü seçmiş olacak otomatik. Çünkü Forge'u seçtiniz siz. Seçilmediyse aşağıdan Release ya da Edit Profile deyip bu şeye tıklayıp Forge bir şey bir şey yazan ona onu seçeceksiniz. İşte sonra play diyeceksiniz. Tek kalan adım modlar yüklemek şimdi. Benim modlarım hazır. Siz böyle bir YouTuber'ın şeyinden indirebilirsiniz mod paketini falan. Buradan bakın, mods'da hiçbir şey yok.
Kapatıyorsunuz ve buraya gelip çalıştır yazıyorsunuz. Ve buraya yüzde app data yüzde yapıyorsunuz. Yüzde nasıl yapılır derseniz shift'e basıp 5'e basacaksınız. Sonra tamama basıyorsunuz. Ve burada Minecraft var. Minecraft'ı açıyorsunuz ve burada mods klasörü var. Şu mods klasörünü açtığınız zaman buraya hangi modu atarsanız çalışır. Ve ben bunu şimdi içine atıyorum. Tamam. Şimdi modlarımız hazır. Ama arkadaşlar Minecraft kapatmayı unutmayın. Belki olmayabilir. Hatta çalışmaz. Tekrar uğraşmanız gerekir. Ve şimdi modlarımız hazır. Az önceki tüm modlar hazır. Orada olan. Bazı modlar çalışmıyor. Çalışmayan modları silerim ben. Ve arkadaşlar bakın mükemmel ya. Şurada rastgele bir yaratık olur. Benim size verdiğim mod paketini indirirseniz. Neyse, Create New World size hızlıca gösterebilmek için şey yapıyorum. Dur. İlk başta Türkçe yapacağız. Bir dakika, options. Language. Hop. T. Burada. Şu olsun. Tamam. Şimdi tek oyunculu. Tamam. Arkadaşlar bu mod paketinde bir dünya mod var. Bir de size dediğim gibi 1.7.10 şey olmazsa çalışmayabilir. Bir de CodeChickenCore olması lazım. Ama ben zaten bir YouTuber'dan indirdim. Burada indirdiğinizde şey olacaktır zaten. Bakın mesela şu kılıç var. Bu kılıç çok güzel bir kılıç. Morph modu var mesela. Vay, iskili mükemmel. Bakalım. Yok. Dur, bu pelerini ben ayarlamadım. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mükemmel. Ben hatta hastasıyım modlu oynamanın. Sesini kısın bu arada. <laughs> Videonun çok sesli oldu. Not Angle Items mod var. O da güzel bir mod. Paxel mod var. Paxel mod işe yarayan bir mod.
Bu hem kazma hem kürek hem balta. 3 alette birden. Arkadaşlar, yarın Among Us'ta katil olma videosu gelecek. Katil olma taktiği videosu. Takipte kalın. Ve bye bye.